Çeçenistan'ın her tarafında büyük bir imar ve kalkınma seferberliği yaşanıyor. Burada hemen her gün bir açılış var. Hemen her gün temel atma töreni var. Dolayısıyla Çeçenistan sadece Kafkasya'nın değil, sadece Rusya Federasyonu'nun değil, dünyanın en önemli parlayan yıldızlarından biri olarak yeni dünyada yirmi birinci yüzyılda yerini giderek sağlamlaştırıyor. Evet Alper Bey, sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çalışmalar hızla devam ediyor. Şu anda Grozni City projesinde son durum nedir? Bunu sizin ağzınızdan duymak istiyoruz.
Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim ben. Tabii teveccühünüz. E, ben bu şirketin e, içinde ben de neferlerden biriyim. Ama bizim o bu proje ve buna benzer diğer şantiyelerimizi gerçekleştiren hem burada hem de Türkiye'de bizim hinterlandımızda da bir altmış kişilik Mimar Deniz Ceyhun Baykan Bey kardeşimiz bizim o da. E, çok gayretli çalışmalarla çok e, sıradışı projeler geliştirdi Çeçenistan için. Grozni City de bunlardan bir tanesi. O e, yine Türkiye'de ortağımız Erdoğan Aksoy Bey ve e, oradaki satın almalarımızı yapan, projelerimizi, malzemelerimizi buraya kadar bize, elemanlarımızın buraya gelmesini sağlayan bütün ekibimize. Burada e, aşağı yukarı dört bin yüz kişi olduk biz. yüz elli kadar mühendis mimar arkadaşımız var. E, geri kalan bütün ustalarımıza, formenlerimize onların inşa ettiği bir yapı bu. Tabii ben sadece işin görünen tarafıyım, vitriniyim. Ama hepsinden Allah razı olsun. Biz hep beraber bir ekip çalışması olarak gerçekleştirdik bunu. Arkadaşlarımız gerçekten geceli gündüzlü çok özveriyle çalıştılar. Bir kere e, bunda en büyük etken şu. Biz dünyanın birçok yerlerinde e, şantiyelerimiz oldu, çalıştık. Bunda en büyük etken bir kere Çeçenistan'ın moral değerleri.